Büyükler ve küçükler, yuvarlaklar ve uzunlar. Balıklar sadece şekilleriyle değil, renk ve boyutlarıyla da farklılık gösterir ve tamamen farklı beslenme tercihlerine sahiptirler. Bu nedenle sera, farklı ihtiyaçları karşılayan çok sayıda yem türü sunar. Akvaryum sakinlerinin yaşadığı farklı su bölgeleri mevcuttur. Bazı balıklar su yüzeyine yakın yerlerde beslenir, örneğin lepistesler. Suda yüzen yemleri suyun orta katmanlarında yaşayan balıklar yer. Sonuç olarak balıklar ve diğer hayvanlar yukarı sıçrayarak ve aşağıdan tuhaf sesler çıkartarak yemlerini toplarlar. Sera yem ürünlerinin çeşitliliği sayesinde her akvaryum sakininin damak tadına uygun doğru yemin sağlanması sorun değildir. Yem bilgileri farklı hayvanlar ve farklı yeme alışkanlıkları için en iyisini seçmenizi sağlar. Sera Vipan, yemlerini yüzeye yakın yerlerde yiyen balıklar için temel pul yemidir. Uzun süre yüzeyde yüzebilir ve bu nedenle balığa beslenmesi için yeterli zaman verir. Dikkat, pulları parmaklarınızla ezin, böylece daha küçük balıklar da uygun parçaları yiyebilir. Sera Vipan ailesinin tüm temel besinlerinde dikkatli bir şekilde işlenmiş seçkin ham içerikler yer alır. Bu yemden en iyi şekilde verim alınmasını ve gereksiz su kirliliğinin önlenmesini sağlar. Bu beslenmenin sağlıklı büyüme, canlılık ve mükemmel renkler gibi sonuçlarını da göreceksiniz. Sera Vipagran temel besindir ancak granül biçimindedir. Yiyeceğini suyun orta katmanlarında arayan tüm balıklar için uygundur. Örneğin tetralar. Granüller yavaşça batar ve bu nedenle balık için yemesi kolaydır. Sera Vipagran, orta su bölgesi için yumuşak granül yem. Sera Vipachips, gevrekler suyun altına hızlıca batar. Battıkları yerde düz hale gelirler ancak şekillerini uzun süre korurlar. Yem bozulmaz ve mükemmel lezzetini uzun bir süre boyunca balık için dayanılmaz halde tutar. Koridoras kedi balıkları ve alg yiyen siyam balığı bu besin türü yiyeceklerini alt taraflarda arayan tüm hayvanlar için uygun beslenmeyi sağlar. Sera Vipachips tüm alt taraf sakinleri için temel besin.
Yem tabletleri özel bir kürdür. Tabletleri ambalajlarından ayrı ayrı çıkarabilir ve parmağınızla akvaryum camına yapıştırabilirsiniz. Tatlı su, deniz balıkları ve çoğu omurgasız çok sever. Sera O-nip'in yarısında yüksek kalitede temel besin, diğer yarısında da dondurulmuş kuru yem hayvanları bulunur. İkinci türde Sera Spirulina Tabs en yüksek kaliteden içerik mevcuttur. Spirulina, deniz yosunu, fitoplankton, ıspanak ve çok sayıda bitki. Sera Spirulina Tabs ve Sera O-nip, balık ve diğer hayvanlar için lezzetli kürler. Çok sayıda farklı besinleriyle sera akvaryumdaki her tür için doğru besini sağlar.